Rengarenk bir yolculuğa doğru.
Yağmur durdu.
Yaşasın!
Yaşasın!
Gidelim.
Aa bakın gökkuşağı.
Harika.
Vay canına.
Vay canına, bu muhteşem.
Tessa baksana.
Evet evet, güzel.
Ah olamaz. Kayboldu.
Aha, işte buldum. Yeni numaramı görene kadar bekleyin. Tessa'nın turbo dönüşü.
Paten yapmak için biraz çamurlu değil mi?
Çamur paten yapmak için harikadır. Gelin, size de göstereceğim.
Kimin bu?
Aa, bu benim.
Öyle mi? Ama bu pembe.
Evet, güzel değil mi? Bak.
Kafam bir uzay gemisi gibi görünüyor.
Evet.
Ah, ah, ah. Sadece kollarımdan güç almam gerekiyor.
Aa, bunun işe yarayacağından pek emin değilim.
Tabii ki yarayacak.
Sümüklü böcekler bile daha hızlı hareket eder.
Ama size yeni numaramı göstermek istiyorum.
Görünüşe göre yer kuruyana kadar beklemek zorundayız.
Ya da yeni numaranın adı çamura saplamak olacak.
<laughs>
Hey, buldum. Çamurun olmadığı bir yere gidebiliriz.
Ama nereye?
Ormanda paten yapmak çok güzel olabilir.
Ormanda paten çok güzel olabilir.
Size orada numaramı gösterebilirim. Oo, oo, oo.
Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim. Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o. Hadi siz de katılın.
Hey çocuklar, bekleyin. Güzel.
Pekala, işte başlıyoruz. Tessa'nın turbo dönüşü. Mia izle.
Gökkuşağı nereden geliyor? Tek boynuzlu atların yolu mu? Uçma tozundan mı? Parlak renkli pırıltılar mı?
Aa, hayır. Aa, güneş ışınlarının yağmur damlalarının içinden geçmesiyle olur.
Aynı şey sayılır.
Hey çocuklar, izleyin. Oh, oh, kollarımdan güç alıyorum. Oh, oh.
Aa, Tessa.
Ne oldu?
Hiçbir yere gidemiyorsun. Aa, aa. <laughs>
Burada da çok çamur var.
Ama numaram gerçekten çok güzeldi.
Neresi çamurlu değil biliyor musun?
Neresi?
Gökkuşağının üzeri. Eminim düzgün ve parlaktır. Paten için harika.
Gökkuşağı. Harika fikir Mia.
Ve figürlerim yukarıda çok daha güzel olacak.
Ama oraya nasıl gideceğiz?
Çamurun üzerinde sonsuza kadar kaymamız gerekir.
Çabuk olmalıyız. Boynuzlu atların parıltılı yolu uzun süre kalmayabilir.
Orman otobüsüne ne dersiniz? Ne zaman buradan geçer acaba? Hadi gökkuşağına.
Hadi, hadi, hadi.
Aa, aa, olamaz.
Koby, hadi hemen.
Deniyorum.
Yine dene.
Aa,
Otobüsü durdur.
Neden? Olmaz.
Bak, ormanın kraliçesi.
Kraliçenin nesi var?
O iyi.
İyi olduğunu sanmıyorum.
ona yardım etmeyi denemeliyiz.
Aa, tamam ama çabuk olmalıyız.
Yardım edin!
Merak etme. Süper Eddie seni kurtarmaya geldi. Aa, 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 aa. Ay.
Sanırım bunu beraber yapmalıyız.
Aa!
Üç deyince.
Bir, iki,
Tamam, üç.
ım.
Bu bacağı tuttum.
Bu bacağı da ben tuttum.
Hadi.
Teşekkür ederim.
Başardım. Yani başardık.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ne olduğunu anlamadım. Gökkuşağına doğru gidiyordum ve nasıl olduysa birden düşüp dönmeye başladım.
Biz de oraya gidiyorduk. Aa, gelmek ister misin?
Muhteşem olur.
Pekala, hadi gidelim arkadaşlar.
Aa, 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 aa,
Hadi, hadi, hadi.
aa.
Koby. Gidelim.
Durdur otobüsü.
Yine mi?
Bak.
Oh, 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 yardım edin. Oh, oh.
Benim figürlerim kadar iyi değil.
Ama yardıma ihtiyacı var.
Benimki gibi bir kaskete ihtiyacı var.
Tamam. Ama hızlı olmalıyız.
Ah, yardım edin.
Bu işi Süper Eddie'ye bırakın.
Hayır. Beraber yapacağız.
Aa! Ha?
Ah,
İyi misin?
daha iyiyim. Gökkuşağına gidiyordum ve birden her yer karanlık oldu.
Hey, biz de oraya gidiyoruz. Gelmek ister misin?
Aa, evet. Teşekkür ederim.
Acele edin, onu kaçıracağız.
Aa, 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 aa.
Koby! Hadi bas gaza.
Durdur otobüsü.
Şimdi ne oldu?
Orada. Ağaçlara bak.
Ama ah, ah, oraya asla varamayacağız.
Zıp zıp fırlayan filler adına neler oluyor burada?
O filleri nasıl aşağı indirebiliriz acaba?
Hey, buldum. Otobüsü dalların altına park edersek üzerine atlayıp aşağı inebilirler.
İyi fikir. Teşekkür ederim.
İyi düşündün Sofie. Siz bunu yaparken ben gökkuşağına gideceğim. En azından birimiz üzerinde paten yapabilsin. Ah, ah, ah. Kollardan güç al. Ah, ah.
Ne oldu Tessa? Gökkuşağı nerede?
Yardım ederken çok vakit kaybettik ve onu kaçırdık.
Neyi kaçırdınız?
Gökkuşağı kayboldu.
Gökkuşağı mı? O bizim uzmanlık alanımız.
Öyle mi?
Tabii, izle.
Oo evet. Bu tek başına kaymaktan daha eğlenceli. Gökkuşağının üzerinde ya da altında.
Aa, aa. <laughs>
Evet, yaşasın.
Ne yapıyorsun?
İleri geri yapmaya çalışıyorum ama takılmış.
Şimdi dene bakalım.
Olamaz.
Geldim.
Şimdi de ben kaldım.
Süper Eddie kurtarmaya geliyor.
Bakın arkadaşlar.
Oo, gökkuşağı.
Geri geldi.
Oh, çok güzel.
Hadi geri dönüp biraz daha kayalım.
Patenlerinizi alın.
Yaşasın.
Yaşasın.